Baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek. Sana söz, yine baharlar.
Baharları yine getireceksiniz. Mutlaka kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Örgütümüz, adaylarımız, belediye başkanlarımız hep birlikte çalışıyoruz. Genel Başkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci yüzyılda hedeflediği hak, hukuk, adalet ve demokrasiyi Türkiye'de tesis etmek için hep birlikte çalışıyoruz, hep birlikte yürüyoruz. Buradan herkese örgütümüz adına söz veriyoruz. Genel Başkanımızı on üçüncü Cumhurbaşkanı yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni, partimizi iktidar yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kazandırmak için var gücüyle çalışan
Kıymetli Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in Cumhurbaşkanlığı Seçim Ofisi'nin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kemal Bey'in bu kutlu yürüyüşünü, bu Cumhurbaşkanlığı yürüyüşünü hep beraber kıymetli il başkanımın dediği gibi Mersin en başta bu yükü sizlerle beraber taşıyacağız. Kıymetli Mersinliler, Şunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Tabii ki biz Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz hep beraber. Ama burada, burada bütün Mersinlilere dün hangi siyasi partiye gönül vermişse vermiş, AK Parti, M H P bizim için hiç fark etmiyor. Millet İttifakı için fark etmiyor. Bizler aslında Mersin'de ve Türkiye'de bir şeyi çok özledik hep beraber. Gülmeyi çok özledik. Siyasetin nobranlaştırdığı, kirlettiği bu ortamda birbirimize sarılmayı çok özledik. Birbirimizle oturup bir çay içmeyi çok özledik. Bunların elindeki en büyük silah olan kendilerinden olmayanları bu ülkede ocu bucu diye farklı kutuplara böldüler. Hepimizi birbirimizden uzaklaştırdılar. İşte şimdi Millet İttifakı'nın genel başkanları Türk milletini bir masanın etrafında topladı ve hepimizi ortak bir çağrıya davet ediyor. Esas olan hikaye şudur. Kemal Bey'in önderliğinde Allah bize nasip edecek, hepimize nasip edecek. Millet İttifakı'nın siyasi partiler olarak sahada kol kola bir mücadele vereceğiz. on beş Mayıs sabahı Türkiye'de mutlu, huzurlu bir Türkiye'ye Kemal Bey'i Cumhurbaşkanı yaparak hep beraber uyanacağız.
Meclis üyelerimiz, Tarsus Belediye Başkanımız, ilçe başkanları ve uzun yolumuzun yorulmaz yolcuları Cumhuriyet Halk Partisi. Kıymetli Genel Başkanımız bir ittifak kurdu. O ittifakta Türkiye'nin bütün renkleri vardı. Türkiye'nin bütün kimlikleri vardı. O ittifak Türkiye'nin yüzde doksan sekizini oluşturuyor arkadaşlar. Bu ittifakın karşılığında Türkiye'nin yalnızca yüzde ikisini oluşturan Beşli Çete var. Beşli Çete'den hesap sormaya var mısınız arkadaşlar?
Bir seçim kampanyası yürütüyoruz. Ve bir kişi kazanacak. Bunun sonunda ölüm yok. Biz bir savaşa gitmiyoruz. on dört Mayıs'ta saat on yedide sandık kapanacak. Bir kişi kazanacak. Ben biliyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak.
Ama şunu bilin. Mersin bir milyon sekiz yüz elli bin nüfusuyla bize oy veren de vermeyen de bizim başımızın tacı. Tüm Mersin, tüm seçmenler bizim seçimden sonra hizmet edeceğimiz insanlar. Biz bu seçimde barışı getirmek istiyoruz, huzuru getirmek istiyoruz, kardeşliği getirmek istiyoruz. Bize oy vermeyenleri düşman bellemek istemiyoruz. Biz iktidara geldiğimiz zaman eğer Kayseri'ye, eğer Konya'ya, eğer başka bir belediyeye, iline metro getiriyorsa, hizmet getiriyorsa o belediye başkanına partimizden olmasa da destek vermek istiyoruz. Bir konuşmasında Mersin'deki trafik sorununa değiniyor Nebati. Kardeşim, bu kentin Büyükşehir Belediye Başkanı gelir gelmez ne yaptı? Metroyu getirdi. Peki kim onaylamadı? Nebati. Sen utanmıyor musun bu memleketin trafik sorunundan bahsediyorsun? Mersin'in trafik sorunun bundan sonra sebebi Nebati'dir. Herkes bunu bilsin.
Yeryüzünde örneği görülmeyen başkanlık sisteminin sonuna geldik. Bu sistemde neler neler gördük. Sadece birkaç tanesini söyleyeceğim örnek olarak. Bağımsız yargı mensuplarının tek adam karşısında ayağa kalkarak iliksiz cübbelerini iliklemeye çalıştıklarını gördük. Hakkını arayan madenci yakınlarının tekmelendiğini gördük. Deprem için yapılan çadırların satıldığını yaşadık. Ve saymakla bitmeyen A K P icraatlarını gördük. Başkanlık sisteminde artık yolun sonu göründü. Ancak ikinci bir mücadele alanımız daha var. yüz üç yıl önce ulusumuzun emperyalizme karşı verdiği onurlu mücadelenin merkezi olan halk iradesinin ve bağımsızlığımızın güvencesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğun elde edilmesiyle mücadelemiz ancak tamamlanacaktır. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına çok az kaldı. on dört Mayıs'a on dokuz gün kaldı. Örgütlerimiz başta olmak üzere çok ama çok çalışmalıyız.
Kırgınlıklarımız, haklı eleştirilerimiz olabilir. Ama gün o gün değil. Şimdi kucaklaşma zamanı. Birlikte mücadele etme zamanı. Birlikte başaracağız. Birlikte kazanacağız. Bir devrimcinin yıllar önce söylediği gibi çiçeklerimizi tek tek kopardılar. Fakat baharın gelmesini engelleyemeyecekler. Son söz. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım.
Kentimize hizmet eden değerli milletvekillerimiz, yürüdüğümüz bu yolda parlamentoda Mersin'i temsil etmek için çaba sarf eden milletvekili adaylarımız ve yürüdüğümüz bu yolda yarlarımız, yarenlerimiz, yol arkadaşlarımız. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Buradan Mersin halkına sesleniyorum. Sayın Milletvekilimiz Mersin'in resmi nüfusunu on dört Mayıs'ta sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun, mührü alın, vicdanınızın sesini dinleyin. Aklınızla birleştirin ve damgayı vurun. O partiye, bu partiye, hangi partiye verirseniz verin. Ama Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'de, Ankara'da, Çankaya'ya gönderelim.
Sana fazlasıyla geri dönsün istiyoruz. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz, yine baharlar gelecek Bay Kemal sözünden. Sana söz, yine baharlar gelecek.